Merhaba, Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi olarak klasik derslerimiz yanında günceli takip etmeye devam ediyoruz. Bu kapsamda son yıllarda önemi daha da fark edilen hukuki yönleriyle gıda, tarım ve göç konusunda bir seçmeli ders açmayı planlıyoruz. Dersi bizlere Doktor Çiğdem Cımrın verecek. Dersin verimli geçeceğine eminim.
Herkese merhaba, ismim Çiğdem Çımrın. Bu yıl Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde gıda, tarım ve göç üzerine bir ders, seçmeli ders yapacağız. Buna hukuki yönleriyle bakacağız. Bildiğiniz gibi gıda hakkı devletlerin insan hakları hukuku çerçevesinde üstlendiği ödevlerden bir tanesi. Ancak küresel refah artmakla birlikte özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan beri bugün hala 820 milyon kişi açlık sınırında yaşıyor. Hem bu bağlamda devletlerin ödevlerine tekrar bakacağız. Ancak sadece devletlerin bu konuyla ilgili sorumluluklarıyla sınırlı kalmadan şirketlerin de insan hakları sorumluluğuna özellikle küresel tedarik zincirleri bakımından değiniyor olacağız. Ticari faaliyetlerden kaynaklanan insan hakları risklerine bakacağız ve bunu tarım tedarik zincirlerinde değerlendiriyor olacağız. Daha sonra da bunun göçle bağını kurmayı öngörüyoruz. Göçü gıda güvensizliği, kırsal yoksulluk ve iklim değişikliğiyle ilişkilendirmeyi deneyeceğiz. Umarım keyifli bir ders olur. Hepinizi görmeyi bekliyorum. Görüşmek üzere.